Bu işaretleri görüyorsan bu insanlardan hemen uzaklaş. İbn Haldun'un tavsiyeleri. Gölgenin dansı, İbn Haldun'un fısıltıları. Merhaba dostlar, bugün sizlere öyle bir konudan bahsedeceğim ki, eminim birçoğunuzun hayatında yankı bulacak. İnsan ilişkileri, hayatımızın en karmaşık, en derin ve bazen de en acı veren yönlerinden biri. Birçoğumuz, yanımızda duranların aslında gölgemizi büyüten değil, ruhumuzu küçülten kişiler olduğunu geç anlarız. Peki ya size, bu gerçekle yüzleşmenizi sağlayacak bazı işaretlerden bahsetsem? Üstelik bu işaretler, yüzyıllar öncesinden, büyük düşünür İbn Haldun'dan geliyor. O, sadece bir tarihçi değil, aynı zamanda insan doğasının derinliklerine inmiş bir sosyolog ve psikologtu. Onun gözlemleri, bugün bile geçerliliğini koruyor. Hazırsanız, bu işaretleri tek tek ele alalım ve gölgenin dansını nasıl fark edeceğimizi öğrenelim. Sürekli şikayet edenler ve negatif enerji. İbn Haldun'un gözlemlediği ilk insan tipi, sürekli şikayet edenlerdir. Bu kişiler, dünyanın en güzel manzarası karşısında bile bir kusur bulur, en iyi haberi bile olumsuz bir yorumla gölgelerler. Güneşin doğuşu onlar için, yine mi yeni bir gün, anlamına gelirken, yağmur, lanet olası havadır. Onların enerjisi, etrafındaki her şeyi emen bir kara delik gibidir. İlk başlarda onlara yardım etmeye, pozitif bir bakış açısı sunmaya çalışırsınız. Ancak zamanla fark edersiniz ki, onların derdi çözüm bulmak değil, sadece şikayet etmektir. İbn Haldun, böylesi bir enerjinin bulaşıcı olduğunu ve kişinin kendi ruh halini de zamanla zehirlediğini belirtir. Onların yanında geçirdiğiniz zaman, sanki ruhunuzdan bir parça koparılıyormuş gibi hissettirir. Günün sonunda yorgun, tükenmiş ve sebepsiz bir hüzünle dolu bulursunuz kendinizi. Bu işaretleri görüyorsanız, kendinizi korumak adına bir adım geri çekilme zamanıdır. Başarılarınızı küçümseyenler ve kıskançlar. İkinci işaret, başarılarınızı küçümseyenler ve kıskançlardır. Bir başarı elde ettiğinizde, bu kişiler ya küçük bir şey derler ya da şanslıydın diye geçiştirirler. Gözlerinde parlayan o pırıltı, sevinç değil, gizlenmiş bir kıskançlıktır. İbn Haldun, toplumların yükseliş ve çöküşlerini incelerken, iç çekişmelerin ve kıskançlığın ne kadar yıkıcı olabileceğini görmüştür. Bu tür insanlar, sizin yükselmenizi istemezler, çünkü sizin başarınız, onların kendi eksikliklerini hatırlatır. Onların varlığı, size sürekli bir yetersizlik hissi vermeye çalışır ve motivasyonunuzu kırar. Hayallerinizi onlarla paylaştığınızda, size engel olmak için bin bir bahane uydururlar veya sizi küçük düşürmeye çalışırlar. Unutmayın, gerçek dostlar sizin başarınızla gurur duyar, sizi daha ileriye taşır. Eğer çevrenizde bu enerjiyi hissediyorsanız, o insanlardan hemen uzaklaşın. Yüzünüzdeyken farklı, arkanızdayken farklı konuşanlar. Üçüncü ve belki de en tehlikeli işaretlerden biri, yüzünüzdeyken farklı, arkanızdayken farklı konuşanlardır. İbn Haldun, toplumların ahlaki çöküşünde bu tür ikiyüzlülüğün önemli bir rol oynadığını vurgular.
Bu insanlar, sizinle karşı karşıya geldiklerinde size iltifatlar yağdırabilir, dostça tavırlar sergileyebilirler. Ancak sırtınızı döndüğünüz anda, sizin hakkınızda dedikodu yapmaya, itibarınızı zedelemeye başlarlar. Onların sözleri, sinsi örülmüş bir ağ gibidir ve sizi içine çekmeye çalışır. Bir gün onların sizin hakkınızda konuştuklarını duyarsanız, bu sizin için bir uyanış anı olmalıdır. Bu tür bir ikiyüzlülük, en güçlü dostlukları bile temelinden sarsar ve güveni tamamen yok eder. Unutmayın, bir kişinin karakteri, sizinle değil, sizin hakkınızda nasıl konuştuğuyla ortaya çıkar. Bu işareti gördüğünüzde, o kişiyle aranıza görünmez bir duvar örmekten çekinmeyin. Sürekli kurban rolü oynayanlar ve sorumluluktan kaçanlar. Dördüncü işaret, sürekli kurban rolü oynayanlar ve sorumluluktan kaçanlardır. Bu kişiler, hayatlarında yaşadıkları her olumsuzluktan başkalarını sorumlu tutarlar. Kendileri hiçbir zaman hatalı değildir, daima dış güçlerin, kötü şansın veya başkalarının kurbanıdırlar. İbn Haldun, bireyin ve toplumun ilerlemesinin, sorumluluk bilinciyle doğru orantılı olduğunu belirtir. Sorumluluk almayan bir kişi, sadece kendisini değil, çevresindeki herkesi de aşağı çeker. Bu tür insanlar, sizin enerjinizi ve zamanınızı, onların sorunlarını çözmek veya onları dinlemek için harcamanıza neden olurlar. Ancak ne yaparsanız yapın, onlar için hiçbir şey değişmez, çünkü onlar bu kurban rolünden beslenirler. Onların sürekli dramatize ettiği durumlar, sizin de hayatınıza olumsuzluk çeker. Bu insanlardan uzaklaşmak, kendi ruh sağlığınız için bir zorunluluktur. Dostlar, İbn Haldun'un bu bilgece tavsiyeleri, bize insan ilişkilerinde dikkatli olmamız gerektiğini hatırlatır. Hayat, değerli bir hediyedir ve onu kimlerle paylaştığımız, bu hediyenin değerini ya artırır ya da azaltır. Unutmayın, her şeyden önce kendinize karşı dürüst olun. Enerjinizi tüketen, sizi aşağı çeken, size kötü hissettiren insanları hayatınızda tutmak zorunda değilsiniz. Kendi iç sesinize kulak verin, sezgilerinize güvenin. Eğer bu işaretlerden birini veya birkaçını çevrenizdeki birinde görüyorsanız, İbn Haldun'un fısıltılarına kulak verin, bu insanlardan hemen uzaklaş. Kendi mutluluğunuz ve huzurunuz için bu kararı vermekten çekinmeyin. Çünkü sizin değeriniz, sizi gerçekten hak edenlerle birlikte parlar. Sağlıklı ve mutlu ilişkiler kurmanız dileğiyle, hoşça kalın.